Hadi gel bomba patlatalım.
Tamam bekle.
Hadi gel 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 gel. Nerede biliyor musun? Evde. Gel bir de evde deneyelim.
Evin içinde yapmayalım.
Hadi gel gel.
Hayır oraya koy.
Gel gel.
Baba.
Bomba!
Anne
Evde bomba patlatıyoruz.
bence burada olmaz.
Gel.
Hiç burada olmaz.
Deneyelim hadi.
Ben, ben çok korkuyorum.
Salla. Salla.
Ben, ben korkuyorum.
Yok bir şey olmaz at. Salla salla salla, at yere. At. Şişir. Şişir. Aha şişti. Nereye gittiniz siz ya? Evet, evde bombayı patlatıyoruz. Bom. Bir, iki, üç. Patla. Ay patlamıyor bu. Niye patlamıyorsun sen? Gelin böyle şurada durun, şurada. Şuraya geçin. Aa patla.